Ne istiyorsunuz?
Haşim abim seni istiyor.
Sana çok kısa konuşacağım Gencebay. İki kelime. Çek git.
Gidemem.
Niye? Seviyorsun ve çocuğunu. Gene de çek git. Çocuk senin çocuğun. İstersen doğunca geri al.
Yarın gelip Ebru'yu alacağım.
Ölürsün.
Geleceğim.
Ölürsün.
Ölsem de geleceğim. Geleceğim.
Orhan.
Ebru! Ben Orhan. Ebru! Ebru! Konuş benimle. Sesini duymak istiyorum. Seni evime karım olarak getireceğim. Çocuğumun anası olarak getireceğim. Sevdiğim olarak. Seni kimseyle paylaşamam Ebru. Zorla da olsa gelip seni alacağım.
Ben gidiyorum. Önemli işlerim var.
Benim de.
Bak Ebru, birbirimize çektirdiklerimiz yeter. Bir yanlışa bir yanlış daha. Kader mi bunlar? Hayır. Bizim yanlışlarımız. Seni seviyorum. Sen benim karım, çocuğumun anasısın. Benim sevdiğimsin, canımsın.
Sevdiğin, canın, kullanıp sokağa attığın, kalbiyle oynadığın.
Seviyorum seni. Seviyorum. Kır gönlünün zincirini.
Sevgi ve sen! İki ayrı şey.
Seviyorum. Seni seviyorum.
O kadar çok seviyorsun ki beni, çeker silahını vurursun. Başkasına yar etmezsin, değil mi?
Etmem.
O kadar çok seviyorsun, o kadar çok seviyorsun ki benim için ölürsün, değil mi?
Evet. Senin için ölürüm. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Canımı avucuna bırakacak kadar.
Orhan! Orhan!
Kırdım gönlümün zincirini. Seviyorum seni.
Çocuğumuz.
Erkek mi olsun kız mı?
Hı? Erkek, kız olsun. Neredesin be keçi? <laughs> Nikah şahidim olur musun?
Hayır, yapma!
Orhan! Orhan! Alçak! Ölme! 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 İsteyerek olmadı abi. Her şeye sen sahip oldun, şöhrete, paraya, kızların en güzeline. Ebru'yu ben de sevdim abi, affet! Onun kimsenin olmasını istemedim, senin bile! Ölme abi, ne olur! Ölme! <laughs> Ölme!
Ölmeyeceğim. Gülcan geri gelmedi. Dünya düzelmedi ki. Sigaran var mı?
Var!
Kara toprak, beni de